Gençler selamlar, herkese merhabalar. Sınav adayı sorular serimize devam ediyoruz. Sıradaki sorumuz üç D yayınlarından çok güzel bir dik üçgen sorusu. Videoyu durdurun, biraz uğraşın, sonra çözüme bakarsınız. Umarım faydalı olur. Diyor ki iki ve dört birim uzunluğundaki iki demir parçasının yedi ve sekiz birim uzunluğundaki iki demir parçasına dik olarak yerleştirilmesiyle oluşan iki demir parçası zemine dik bir doğrusal demire kırk beş derecelik açılarla kaynatılmıştır. Arkadaşlar dördü yedi ile kaynak yapmış, ikiyi de sekiz ile kaynak yapmış. Dik doğrumuz da bu, yere dik doğrumuz. Bunlara şöyle bakın kırk beş derecelik açılarla tekrar kaynak yapmış. Böyle bir şekil oluşturmuş. Şunları geri alayım hemen. Demir parçalarının diyor, demir parçalarının uç noktaları arasındaki uzaklığı gösteren kırmızı renkli kesikli çizginin uzunluğu adam bize arkadaşlar şurayı da on üç vermiş. Ben buranda on üç olduğunu şöyle biliyorum. Diyor, diyor ki yukarıdaki verilere göre demir parçalarının demir parçalarının zemine dik demire kaynatıldığı noktalar arasındaki uzaklık. Bakın şunun kaynatıldığı nokta bu, bunun kaynatıldığı nokta bu. Bize adamın sorduğu kısım arkadaşlar bakın şurası. Bakın şöyle göstermeye çalışıyorum. Ben şu ortadaki kırmızıyı arıyorum kardeşim. E bulmaya çalışalım. Arkadaşlar bir kere kırk beşe kırk beş ise bakın şurada bir tane maviyle göstereyim. Şurada bir tane Z var, gördünüz mü arkadaşlar? O zaman bu iki açı birbirine eşitse demek ki burası kesinlikle buraya paraleldir. Tamam. Peki ben o paraleli nasıl kullanıyorum? Diyorum ki ben aşağı şunu acaba şöyle biraz uzatsam. Arkadaşlar şöyle uzattım. Tamam. Sonra şöyle şuradan da şöyle bir dik insem. Tamam mı? Bakın. O zaman zaten ya da, ya da paralel uzattığımı düşünün. Bu doksan ise zaten kesinlikle burası da doksan derece olur. E burası da doksan derece olur. Sanki bakın şu an maviyle çizdiğim dörtgen bir tane dik yamuğa benzedi değil mi arkadaşlar? Dik yamuk oldu. Peki siz dik yamuk görünce her zaman ne yapıyordunuz? Dik iniyordunuz. Bakın normalde böyle inebilirim. Ama burası çok karışacak. Ben oradan yapmayayım da bu işi dışarıdan halledeyim. Yani dik üçgenimi şöyle arkadaşlar. Şöyle özür dik üçgen diyorum. Bunu şöyle dik dikdörtgene şöyle bir tamamlayayım. Şunu da şöyle uzatayım. Şöyle dikdörtgene tamamladım arkadaşlar. Şuraya doksanımı koydum. Burası da doksan derece. Şurası da doksan derece. Mecburen burası da doksan derece olur. Yani bu bir dikdörtgen yaptım ben bunu. Peki tamam. Sonra Raşit Hoca. Sonra diyorum ki arkadaşlar ben şu parçaya A gibi bir şey dersem. Bir kere burası A artı dört ise karşı tarafta A artı dört olacak. O zaman şuraya A artı iki kalacak. Peki arkadaşlar şuradaki kırk beşi gördüm ya da buradakinden fark etmez. Şöyle bir dik inersem şuraya doksan koyayım. Bakın doksan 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 şurası da doksan ya. Bakın şu siyah da bir dikdörtgen oldu arkadaşlar, gördünüz mü? Bakın şu siyah da bir dikdörtgen oldu. O zaman Raşit Hoca burası A ise kesinlikle burası da A olur. Evet kardeşim. E bu kırk beş doksan ise şuradaki açı zaten bu da kırk beş. Yani bakın şu da kırk beş kırk beş doksan üçgeni olur değil mi kardeşim?
O zaman Reşat Hoca burası A ise kesinlikle burası da A'dır. Eyvallah. Ben az önce bunun dikdörtgen olduğunu söyledim. E kardeş burası yedi ise kesinlikle burası yedi olur. O zaman şuraya yedi eksi A kalır. Değil mi? Bu arada burası hepsi sekiz olduğu için şuraya da ne kalır onu da yazayım isterseniz. sekiz eksi A olur. O zaman şu parçanın hepsi bunların arkadaşlar üçünü toplarsanız on beş eksi A gelir. Yani burası da kardeşim on beş eksi A oldu. Sonra, sonra kardeş burası doksan dereceye bak burası A artı iki, burası on beş eksi A, burası da on üç. Burada Pisagor yaparak A'yı bulursun ama kurnaz ol. Hipotenüsün on üç. Acaba bu beş, on iki, on üç olabilir mi diye düşün. Dedin ki nasıl yapabilirim? Bunu beş yapmaya çalıştın. Buradaki A yerine üç yazdığın zaman kardeş bak buraya da üç yazacaksın ya. Şurası on iki oluyor mu? Oluyor. O zaman bu kesin beş, on iki, on üçtür diyorsun kardeşim. Tamam. A'yı üç buldun. E kardeş A üç ise yeşille gösteriyorum. Burası da üç. Şurası da üç. Zaten bu doksandı. Yani ya da şu taradığım bakın şu yeşil üçgen kırk beş kırk beş doksan üçgeni değil miydi? O zaman üç, üç, A'yı üç buldum ya. O zaman şurası da kardeşim üç kök iki olur. Zaten adam bana orayı soruyordu, hatırla. Cevabım C şıkkı olur kardeşim. Evet, güzel bir soruydu. Umarım faydalı olmuştur. Siz fikirlerinizi yine yazarsınız arkadaşlar bana zordu kolaydı diye. Ben de dediğim gibi soruları ona göre değiştiririm. Haberiniz olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.